Selamlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber ışıkta kırılmayla alakalı çift yarık deneyi yapacağız. Young deneyi olarak da geçiyor. Ben önce size malzemeleri tanıtayım. Bu deney için çok fazla malzeme kullanmayacağız. üç tane kırıcım var. Bu kırıcıları kağıt ve e, saç teli, biraz da bantla yaptım. E, saç teli yapmamın sebebi, ben bu kırıcıları daha önce başka malzemelerle yapmayı denedim. E, çikokrem kavanozu denedim. E, bir de kağıt denedim. Kağıdın ortasını yarmayı denedim. Ama hiçbiri istediğim kadar yakın yarıklar oluşturmama yetmedi. O yüzden saç, saç teliyle deniyoruz bugün. Mezuram var. Bunu perdedeki ışıkların aralığını ölçmek için kullanacağız. Bir tane kırmızı lazerim var. Kırmızı lazer tercih etmemin sebebi kırmızı ışık görülebilir ışık tayfında dalga boyu en yüksek ışıktır. O yüzden e, aralıkları gözlemlememiz daha rahat olacak. Lazerin pilleri var. E, kalem ve defter var. Kalem ve defter formülleri size gösterebilmem için. Önce lazerime pillerini takıyorum. Lazerden pilleri çıkarmış olmamın sebebi e, bu düğmeye sürekli basılı tutması için ben buraya bir bant yapıştırdım. O yüzden pillerini çıkarmam gerekti, boşa yanmaması için. Gördüğünüz üzere ışık vermeye başladı bile. Şimdi bu ışığı, e, bu arada kullandığım kırıcı, benim üç tane kırıcım var. E, biri çift yarıklı, diğeri üç yarıklı. E, bu üç yarık yan yana. Diğeri de dört yarıklı. Bu dört yarık artı şeklinde birleşiyor. Onu da göstereceğim zaten. Önce bu lazerin ince ayarlamasını yapmam lazım. Lazerin ortası tam saç telinden geçmesi gerek, en iyi sonucu al- alabilmemiz için. Sanırım oldu. Şimdi ışığı kapatıp size de göstereceğim. Çift yarıklı deney düzeneğimi kurdum. Şimdi bakmaya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi aralıklı aralıklı çizgiler oluşmuş. Ee, bu aslında bize ışığın dümdüz gitmediğini, dalgasal yol aldığının da bir işareti. Çünkü eğer e, dümdüz gitseydi tek bir karanlık saçak oluşacaktı ama burada gördüğünüz gibi çok sayıda, teknik olarak sonsuz sayıda karanlık saçak var.
Şu an saçakların boyunu ölçüyorum. Işık olmadığından dolayı siz göremiyorsunuz ama bir karanlık ve bir aydınlık saçağın boyu toplam bir buçuk santimetre. Bu da bir saçağın boyunun yedi milimetre olduğuna, olduğunu gösteriyor. Çok garip bir şey daha var. Kafamdaki saçları lazerin önüne getirirsem eğer <laughs> bu şekilde ilginç şeyler oluşuyor. Göstermek istedim. İki yarıklı kırıcı ile olan deneyimiz tamamlandı. Yani bir de üç yarıklı olan kırıcıyla deney yapacağız. Bunu odaklayabilirsem göstereceğim. Bunun üzerinde iki tane saç teli var. Odaklanmıyor ama kalın olmasını anlayabilirsiniz. Bunu sadece ben denemek amaçlı merak ettiğimden dolayı yapıyorum. Bunun da nasıl bir görüntü oluşturduğunu size göstereceğim. Üç yarıklı olan deney düzeneğinde şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama burada aralıklar daha kısa. Bir de artı şeklinde yapış, saçları artı şeklinde yapıştırdığım bir kırıcı var. Burada da yani dört tane yarık oluşmu, oluşması gerekiyor. Bunu nasıl bir görüntü oluşturduğunu da size göstereceğim. Işıkları tekrar kapattım ve dört yarıklı deney düzeneği şu şekilde bir görüntü oluşturuyor. Gerçekten çok güzel. Yani bence. Deneyimin uygulama aşamasını bitirdiğim için defterin başına geçtim. Bizim bu konudaki formülümüz saçak genişliği eşittir uzaklık çarpı ışığın dalga boyu bölü yarıklar arasındaki mesafe çarpı ortamın kırıcılık indisiydi. E, formülü uyguladığımız zaman ben saçaklar arasındaki mesafeyi beş milimetre buldum. E, biz deneyi yaptığımız zaman sonucu yedi milimetre olarak bulduk. Bu muhtemelen benim e, ölçüm araçlarımdan kaynaklanan bir problem ve benim saç telim normal bir erkek saç telinden daha kalın olduğu için e, burada da bir sıkıntı olmuş olabilir.
Bu deney hakkında fikirlerime gelirsek, ben bu deneyin hem ben açısından hem sınıf açısından eğitici bir deney olduğunu düşünüyorum. Çünkü bilgisayar ekranından ne kadar görseniz de pek kalıcı olmayabiliyor. Ee, özellikle benim açımdan bu deneyi birinci elden test edebilmek e, öğreticiydi açıkçası. Onun dışında ben başka bir çift yarık deneyi daha görmüştüm zamanında. Elektronların hareketiyle alakalı. O da beni bu deneyde olduğundan çok daha fazla şaşırtmıştı. Elektronların parçacık özelliği gösterdiğine dair bulgular vardı çünkü. Dalga özelliği gösterdiğine dair pardon. O deneyde zamanınız olduğunda araştırmanızı tavsiye ederim. Zaten YouTube'da tonla kaynak var bu deneyle alakalı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, daha sağlıklı günlerde görüşmemiz dileğiyle. Hoşçakalın.